İnsanlığın kolektif hafızasında her zaman keşfedilmemiş topraklara dair bir fısıltı dolaşır. Ormanların yuttuğu medeniyetler, altınla kaplı şehirler. Ama bu efsanelerden biri diğerlerinden çok daha inatçıydı. Gezegenin akciğerlerinin tam kalbinde saklanan o büyük sır, Amazon'un kayıp şehirleri. Gelin bu gömülü hakikatin peşine birlikte düşelim. Burası bildiğimiz anlamda bir orman değil. Burası sırların koruyucusu. Yüzyıllar boyunca haritalarda devasa beyaz bir boşluk olarak kalmış, kaşifleri kendine çeken ama sırrını asla tam olarak vermeyen yeşil bir okyanus. Ve işte her şeyin merkezinde o güçlü efsane var. Amazon'un derinliklerinde bir yerlerde saklı bir kayıp şehir fikri. Macera perestleri, bilim insanlarını ve hayalperestleri asırlardır kendine çeken o karşı konulmaz çağrı. Ancak bu efsanenin peşine düşenler aslında uzun süre yanlış bir hayale inandılar. Çünkü Amazon hakkında bildiğimizi sandığımız neredeyse her şey köklü bir yanılgıdan ibaretti. Şimdi o yanılgıyı yıkma zamanı. Her şey bilim dünyasının neredeyse bir asır boyunca sorgusuz sualsiz kabul ettiği bir varsayımla başladı. Boş, vahşi doğa yanılgısı. Peki neydi bu yanılgı? Bize ne söylüyordu? Evet, on yıllar boyunca bilim dünyası şuna inanıyordu. Amazon büyük ve karmaşık toplumlar için imkansız bir yerdi. Bu devasa ormanın yalnızca küçük, dağınık ve göçebe kabileleri barındırabileceği düşünülüyordu. Bu neredeyse bir doğa kanunu gibi kabul edilmişti. İşte bu tablo o eski paradigmayı yerle bir ediyor. Lütfen dikkatlice bakın. bin dokuz yüz yirmilerin varsayımları ile iki bin yirmilerin bilimsel kanıtları arasındaki uçurum, bu sadece bir fikir değişikliği değil, bu insanlık tarihine bakışımızın kökünden değişmesi demek. Ama bilim onu haklı çıkarmadan çok önce bu genel kanıya tek başına meydan okumaya cüret eden bir adam vardı. Şimdi onun hikayesine gidelim. Karşınızda Albay Percy Harrison Fawcett. O sadece bir maceraperest değildi. Z şehri adını verdiği büyük, unutulmuş bir medeniyete inanan bir vizyonerdi. Çevresindeki herkes ona hayalperest derken o ormanın derinliklerinde tarihin en büyük sırlarından birinin yattığına yürekten emindi. Ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında elinde sadece bir pusula, birkaç eski harita ve sarsılmaz bir inançla ormanın kalbine doğru yürüdü. Bu onun trajik ve gizemli son yolculuğuydu. Fawcett ve ekibi aradıkları sırla birlikte o yeşil labirentin içinde sonsuza dek kayboldular. Fawcett'in ortadan kayboluşundan neredeyse bir asır sonra teknoloji onun hayalini test edebilecek seviyeye ulaştı. Şimdi anlatıyı geçmişten günümüze taşıyor ve ormanın binlerce yıldır sakladığı sırları ortaya çıkaran o büyük devrime tanıklık ediyoruz. Her şey toprakla başladı. Adı Terra Preta, yani kara toprak. Bu, Amazon'un doğal olarak verimsiz toprağının aksine binlerce yıl boyunca insan eliyle bilinçli olarak zenginleştirilmiş mucizevi bir topraktı. İşte bu, boş vahşi doğa teorisindeki ilk büyük çatlaktı. Çünkü bu toprak, milyonlarca insanı besleyebilecek bir tarım devriminin somut kanıtıydı.
Ve sonra asıl devrim geldi. LIDAR teknolojisi. Bu teknolojiyi ormanın üzerindeki o yoğun yeşil deriyi dijital olarak soyup altındaki kemik yapısını, yani şehirleri gösteren bir tür röntgen cihazı gibi düşünebilirsiniz. Uçaklardan gönderilen milyonlarca lazer ışını ağaçların arasından süzünerek binlerce yıldır gizlenen o kadim medeniyetin iskeletini gözler önüne serdi. Asıl şaşırtıcı olan da buydu. Fawcett'ın hayali tek bir kayıp şehirdi, El Dorado gibi. Ama LİDAR'ın ortaya çıkardığı gerçek hayallerin çok ötesindeydi. Birbiriyle düzgün yollarla, kanallarla, meydanlarla bağlantılı devasa bir yerleşim ağı. Bütün bir medeniyet. Bir zamanlar birkaç bin kişilik seyrek kabilelerin yaşadığı düşünülen bu topraklarda aslında milyonlarca insan yaşıyordu, birbirine bağlı, karmaşık, organize kentsel peyzajlarda. Bu bulgu Amerika kıtasının bilinen tarihini yeniden yazmak demekti. Bu keşiflerin sonuçları sadece birkaç antik kalıntıyı gün yüzüne çıkarmaktan çok daha derin. Bu bulgular geçmişe, doğaya ve gezegenle olan ilişkimize dair en temel varsayımlarımızı sorgulamamıza neden oluyor. Bu karşılaştırma her şeyi özetliyor. Artık biliyoruz ki Amazon sandığımız gibi el değmemiş bir doğa değil, tam aksine dünyanın en büyük ve en eski insan yapımı bahçelerinden biri. Bu, doğa tanımımızı temelden değiştiriyor ve insanlığın çevresiyle olan ilişkisinin ne kadar derin ve kadim olduğunu gösteriyor. Aslında Amazon'un bu özel hikayesi hepimizin içinde olan o zamansız meraka dokunuyor. Kayıp dünyalara ve gizli bilgilere duyulan o bitmeyen hayranlık. Bu arayış bir bakıma insan olmanın ta kendisi. Ve kayıp şehir kavramı o kadar güçlü ki kültürün her alanına sızmış durumda. Gerçek arkeolojik keşiflerden Hollywood'un macera filmlerine, hatta modern şehir hayatının karmaşasını anlatan bir Türk dizisine kadar bu fikir farklı çağlarda ve coğrafyalarda sürekli yeniden anlam kazanıyor. Peki, bütün bu anlatıyı felsefi ve düşündürücü bir sonuca bağlayalım. Bu hikayede asıl kaybolan neydi? Sadece binalar ve yollar mı, yoksa çok daha fazlası mı? Fawcett'ın hikayesi, en büyük gerçeklerin aslında nasıl gözümüzün önünde saklanabileceğinin en dokunaklı metaforu. O, ağaçlara bakarken altındaki ormanı, yani medeniyeti göremedi. Belki de bizler de her gün farkında bile olmadan kendi tarihimizin kalıntılarının üzerinden geçip gidiyoruz. Eğer milyonlarca insanın kurduğu koskoca bir dünya insanlığın hafızasından tamamen silinebiliyorsa, bugün mutlak doğru olarak bildiğimiz hangi gerçekler geleceğin unutulmuş efsaneleri olacak? Belki de en büyük keşif henüz bulunmayı bekleyen değil, zaten ayaklarımızın altında sessizce yatanlardır.